Potanın Kraliçeleri programından herkese merhaba. Biliyorsunuz bu programımızda kadın basketbol takımımızın oyuncularını ağırlıyorduk. Kısa bir ara vermiştik takımımızın yoğunluğundan dolayı. Şimdi Final Four öncesi kızlarımızı tekrar sizlerle buluşturmak istedik. Bize de en çok bu arada istenen, en çok yazan e, konuğumu şu anda sizlerle buluşturuyorum. Çünkü siz tarafından çok istediniz. Gabby Williams bugün bizlerle birlikte olacak. Taraftarlarımız Gabby geldiğinden beri uzun zamandır bizlere yazıyordu. Lütfen onu konuk alın, onunla program çekin diye. Sonunda Gabby bizlerle birlikte. Hiç vakit kaybetmeden ona dönmek istiyorum. Tabii ki tercümede Derin Yener bizlere yardımcı olacak. Öncelikle Final Four soracağım. Keyifler müthiş, harika gidiyoruz. Hem ligde hem Euro Lig'de Final Four biletini aldık. Önce bir onu değerlendirelim, sonra detaylara ineceğim.
Ok, euh, tout d'abord, bienvenue parce que les fans voulaient que tu sois là, que tu fasses ce programme depuis le début de l'année, mais on a eu le temps juste maintenant. Euh, tout d'abord, euh, on voulait demander à propos du Final Four. On est qualifié pour le Final Four. On va bien dans la ligue. Donc, quels sont tes commentaires en général à propos du voyage au Final Four?
Euh, on peut respirer un petit peu, mais pas trop quand même. Mais euh, ça fait du bien de, de savoir qu'on a bien fait notre boulot et que voilà, euh, c'est les prochaines étapes pour, euh, pour notre but pour la saison.
Evet, yani şu an biraz nefes alabiliriz. Çok da fazla değil ama biraz nefes alma e, vaktimiz oldu. E, işin tabii şu an şimdiye kadar hedeflerimizi gerçekleştirdiğimiz için mutluyuz, yani işimizi yaptık şimdilik. Ama tabii daha önümüzde çok önemli etaplar var, çok önemli e, müsabakalar var.
Kesinlikle öyle. Şimdi ben biraz sezon başına geleceğim. Onun transfer sürecini geleceğim ama önce takımdan konuşmak istiyorum. Ee, şimdi her sene olduğu gibi her hangi kulvarda kupa varsa onlara talibiz zaten Fenerbahçe olarak. E, bu sene beş kupa var ve ikisini aldık. Hani ikide iki ile gidiyoruz. Şimdi önümüzde Türkiye Kupası, Euroleague Kupası ve Lig Kupası. Yani Türkiye Ligi Kupası olacak. İkisini gerçekleştirdik. Önce onu da sormak istiyorum. Çünkü önümüzde de çok yakın bir zamanda da Türkiye Kupası maçlarına çıkacağız. Önce Nesibe Aydın, sonra yarı final, final inşallah kupaya uzanacağız. Onu da değerlendirmesini isteyeceğim. Sezon içerisindeki kupa yarışımızı.
Euh, on va revenir sur ton arrivée au Fenerbahçe, mais avant, euh, le Fenerbahçe, comme tu le sais, quand tu commences la saison, t'es... l'objectif c'est de gagner toutes les coupes. Donc on en avait cinq, on en a gagné deux au début de la saison. Là, on a la Coupe de Turquie qui approche. Mais tout d'abord, qu'est-ce que tu peux dire à propos des deux, deux coupes qu'on a gagnées? Donc Super Coupe et President.
Bah, déjà, c'est bien qu'on a bien commencé, <laughs> commencé comme ça avec les deux coupes, mais euh, en fait, pour gagner cinq coupes, ça veut dire qu'on ne peut pas sauter les étapes. Ça veut dire qu'on va gagner chaque entraînement, on va gagner, on doit gagner chaque match, on doit gagner chaque, euh, je sais pas, tournoi, week-end, euh, même les jours off, <laughs> il faut entre guillemets euh, ga- gagner. Donc euh, c'est facile à dire oui, on va gagner cinq coupes, mais ça vient pas euh, si facilement.
Ya evet, sezona aslında iyi başladığımız için mutluyuz yani iki kupa kazanarak ama şunun da bilincindeyiz. Biz iki kupa kazanmak, yani kupa kazanalım diye kupa kazanmıyoruz. Yani onu her gün bir galibiyet lazım size. Antrenmanlarda kazanmanız lazım. Normal off günlerinizde bile kazanmanız lazım. Her gün bunun bilincindeyiz. Yani biz her gün aslında hedeflerde kupa var ama biz gün gün bugünü daha iyi nasıl kılabiliriz, bugün daha fazla çalışmamız lazım gibi o, o mentaliteyle ilerliyoruz aslında.
Şimdi bir de kendisine en başa dönmek istiyorum. Transfer sürecine gireceğim çünkü e, şimdi hem Fenerbahçe rakip olmuş daha önceden, Fenerbahçe'yi dışarıdan da biliyor. Şimdi Fenerbahçe'nin içinde o e, transfer sürecini, buraya gelmeye karar verme sürecini de kendisinden dinlemek istiyorum.
Euh, donc euh, ton arrivée au Fenerbahçe en début de saison, c'est euh, parce que tu as joué contre le Fenerbahçe plusieurs saisons et euh, tu connais un peu le club de dehors. Et maintenant que tu es là, est-ce que tu peux nous expliquer un peu le procès de venir à Fenerbahçe?
Tu dois <laughs> vraiment bien jouer contre Fenerbahçe <laughs> déjà. Déjà, euh, j'avoue que j'étais un peu plus motivée de jouer contre Fener à chaque fois depuis que j'étais à Montpellier, parce que c'est le genre de club où tu, tu veux qu'ils te signent. Donc bien sûr, peut-être j'étais un peu plus euh, <laughs> compétitive parce que je voulais finir ici.
Ee, ya açıkçası Fenerbahçe'ye gelmek için önce Fenerbahçe'ye karşı iyi oynamanız lazım. Dolayısıyla ben ta Montpellier'de, e, Avrupa'daki ilk kulübümde oynarken de Fenerbahçe'ye karşı ayrı bir motivasyonla çıkıyordum. Çünkü burada sizi, sizin dahil olmak istediğiniz bir takım, sizin imza attırmanızı istediğiniz bir takım. Dolayısıyla e, biraz daha fazla rekabetçi olabiliyorsunuz, biraz daha fazla iyi oynamak için motive olabiliyorsunuz Fenerbahçe maçlarında.
Aynen öyle. Şimdi hemen rakip demişken bu bizim için kara gün ama onun için çok mutlu güne geleceğim. Ee, burada evimizde Sopron'a karşı kaybettiğimizde o kadrodaydı Gabby Williams. O günü de sormak istiyorum çünkü o gün muazzam bir taraftar desteği vardı, muhteşem bir atmosfer vardı. Ee, ona rağmen orada Euroleague kupasını almayı e, hak kazandılar. Neler söylemek ister o günle alakalı?
Euh, à propos de l'opposition, euh, de tes journées de Sopron, c'est une très belle journée pour toi, moins pour le Fenerbahçe, mais il y avait une très belle ambiance, mais grâce à, mais euh, avec ça, vous avez gagné euh, le, la Coupe de, d'Euroleague à Ülker Arena ici. Donc comment c'était? Est-ce que tu peux nous expliquer un peu l'ambiance et le, l'expérience en général?
Bah, déjà, juste avoir la chance de jouer dans un arena comme ça, euh, c'était incroyable parce que c'est, euh, c'est très rare pour les baskets féminins en Europe. Donc euh, déjà, je pense qu'on était, on était motivés, mais encore plus motivés parce qu'on avait la chance de jouer devant autant, autant de gens, même si c'était pas nos fans euh, forcément. Du coup, euh, oui, juste faire partie de, de cet environnement, c'était, euh, oui, ça nous a donné un, un peu plus de force.
Evet, yani bu çok nadir bir ortamda aslında Avrupa basketbolunda çok bulamıyorsunuz. Muhteşem bir ambiyans vardı, muhteşem bir salon, böyle bir arenada oynamak.
E tabi bu da bizi aslında içten içe motive etti. Ne kadar bizim taraftarımız o, o dönemki Sopron taraftarı olmasa da e, böyle bir kitle karşısında performans göstermek bizi ekstra motive ediyordu. Biz de o dönem e, Sopron'la öyle aslında sahaya çıkmıştık.
Evet, şans sıra bizde, bizimle birlikte Euroleague kupası kazanma şansı ellerinde. Bu arada gerçekten Euroleague karşılaşmasında inanılmaz bir karakter koyuyor. Onu da sormak istiyorum çünkü bu sene bize bir kupa borçlu diyebilir miyiz Gabby? <laughs>
Et maintenant, c'est en espérant être avec à notre tour de gagner avec toi. Et, et je peux dire que pendant les matchs d'Euroleague, on te voit extra motivé aussi ici à Fenerbahçe avec beaucoup, une très très belle performance. Donc, euh, et en espérant qu'on va gagner cette coupe cette fois-ci avec toi. Donc, qu'est-ce que tu peux dire à propos des matchs de, d'Euroleague?
Bah oui, il y a, il y a beaucoup de pression sur moi, sur nous de gagner euh, ce, cette Coupe de Euroleague. C'est important, bien sûr, mais voilà, moi, je suis juste là-bas, je suis compétitive et je veux tout gagner n'importe où je suis, mais encore plus avec Fenerbahçe parce que je comprends le culture, je comprends ce que, ce que ça veut dire pour le club, pour, euh, pour le pays, pour, pour les gens, pour, pour, pour tout le monde. Donc oui, ça, ça met la pression, mais j'aime bien la pression.
Ya evet, yani burada Fenerbahçe forması altında, Fenerbahçe çatısı altında aslında e, Euroleague'in ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Bu da aslında bir baskı getiriyor ama ben bu baskıyla oynamayı seviyorum. Zaten bu baskının olması lazım. Çünkü gün geçtikçe aslında Fenerbahçe'nin kültürünü daha çok anlıyorsunuz. Burası için Euroleague'in ne ifade ettiğini, ülke için Euroleague'in ne ifade ettiğini anlıyorsunuz. Ve bu baskı da bizi motive ediyor, beni de motive ediyor.
Kesinlikle. Yani çok yönlü bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yani hem Women N B A'de hem Avrupa'da, keza milli takımda da, hani olimpiyatlarda da inanılmaz, hani her arenada mücadele etti. Biraz onları da sormak istiyorum çünkü onların farkını da sormak istiyorum. Çünkü yıllardır Avrupa basketbolunda hani pek çok takımda oynadı. Euroleague arenasında, keza milli takımda Fransa ile birlikte. O e, Avrupa ve Amerika basketbolunundaki rekabeti, oraları da kendisine sormak istiyorum açıkçası.
Euh, on peut te déjà, tu as beaucoup de talent, tu es très diverse et tu as aussi joué beaucoup en Europe, à la W N B A, aussi olympique et équipe nationale. Donc, est-ce que tu peux nous dire un peu la différence entre le basket en Europe et aux États-Unis?
Euh, aux États-Unis, c'est beaucoup plus rapide, c'est beaucoup plus euh, offensif euh, que défensif. Et en Europe, je pense que c'est un peu l'inverse. Mais euh, oui, je pense que la défense aussi, c'est le talent aux États-Unis, c'est vraiment euh, notre, notre niveau. Mais le style en Europe, je pense que c'est un peu plus appliqué, c'est un peu plus, euh, je sais pas comment dire, mais il faut jouer vraiment le vrai, vrai basket qu'aux États-Unis, tu as beaucoup de joueuses individuellement, elles sont tous talentueuses. Du coup, c'est un peu différent.
Ee, yani şöyle bir fark var. Amerika'da açıkçası belki yetenek seviyesi biraz daha yüksek olabilir ama orada hücuma odaklı bir basketbol var. Orada daha bireysel. Halbuki Avrupa'da biraz daha savunma tarafı ağır basıyor. Burada da tabii daha detaycı bir basketbol oynamanız gerekiyor. Çünkü ben de basketbolun savunma tarafını seviyorum.
E, ve daha detaylı oynamanız gerekiyor, daha akıllı oynamanız gerekiyor. E, öyle bir fark olduğunu söyleyebilirim Avrupa ile Amerika basketbolu arasında.
Kesinlikle. Ya aslında hani her kulvarda ve birçok birçok farklı arenada mücadele ettiği için şimdi bizim takım açısından da soracağım. Ee, geldiği günden beri hiçbir adaptasyon sorunu yaşamadı. Hemen sanki yıllardır Fenerbahçe'de oynuyormuş gibi hemen adapte oldu. Ee, bunu kendi profesyonel hayatından mı kaynaklanıyor yoksa bizim takımındaki aile ortamından ve onun sıcak karşılamalarından mı kaynaklanıyor?
Donc, on sait que tu as beaucoup d'expérience au niveau international dans tous les pays, mais quand tu es venu ici, on n'a pas vu aucun problème au niveau d'adaptation. Donc, pour ton adaptation ici, qu'est-ce que tu pourras dire? Est-ce que c'était ton expérience ou l'ambiance du, de l'équipe qui t'a aidé aussi? Donc, est-ce que tu peux nous expliquer un peu cette adaptation?
Euh, un peu les deux. Bah, là, ça fait huit ans, sept ans, huit ans que je joue en Europe. Du coup, je connais bien quand même euh, la ligue, surtout Euroleague. Et aussi, c'est bien sûr, c'est facile de jouer quand tu joues avec les joueuses comme euh, Emma Meesseman. J'ai déjà joué avec Julie, j'ai déjà joué avec euh, Mariam. Du coup, euh, oui, je connais bien Tina et Ariel. Du coup, c'était pas compliqué de, de mettre nos styles ensemble. Et en plus, j'ai déjà joué pour euh, Valérie Garnier aussi. Donc, euh, oui, c'était vraiment pas compliqué.
Ya zor değildi adaptasyon çünkü aslında ikisi de var biraz. Hem benim kendi tecrübem hem de takım içi ortam. Çünkü ben buraya geldiğimde zaten yedi sekiz senedir Avrupa'da oynuyordum. Ee, burada beraber oynadığım oyuncular var işte e, Julie gibi, e, Badian gibi, Mariam Badian gibi ya da tanıdığım oyuncular Ariel, Tina. Bir de Emma ile oynamak tabii çok daha kolay oluyor. E, Valérie Garnier ile de biz beraber daha önce çalıştık. Dolayısıyla onlar benim o adaptasyon sürecimi çok kolaylaştırdı.
Size. Şimdi adaptasyon demişken biraz saha dışına çıkmak istiyorum. Ee, burayla arası nasıl, Türkiye ile İstanbul'la işte gezebildi mi, yeni tatlar denedi mi, neler sevdi, onları da öğrenmek istiyorum.
À propos de l'adaptation un peu en dehors du terrain, comment ça se passe en Turquie, à Istanbul? Est-ce que tu as eu la chance de visiter un peu? Est-ce que tu as goûté des nouvelles euh, choses, nourritures?
Euh, oui, j'ai trouvé pas mal de restos, mais moi, je mange pas de la viande. Du coup, <laughs> c'est un peu compliqué pour moi euh, en Turquie. Euh, ouais, vas-y, tu peux dire.
Ya öncelikle evet bazı şeyler, yeni restoranlar buldum ama tek şeyim ben et yemiyorum. Dolayısıyla Türkiye'de onun biraz zorluğunu yaşıyorum.
Kumpir yedi mi? Emma'nın favorisi, onu sorayım. E, takımda bayağı kumpir muhabbeti dönüyor o yüzden.
Tu vois ce que c'est kumpir, la patate, parce que Emma mange beaucoup et dans l'équipe ça
<laughs>
Ah non, je vois pas c'est quoi, mais,
va. Ya oui, daha bilmiyoruz.
Evet, vejetaryen olduğunu da öğrenmiş olduk.
mais euh, oui, j'ai j'ai visité un peu et j'ai- j'aime beaucoup la ville. C'est c'est différent pour moi euh, parce que j'étais en France les derniers deux ans. Du coup, c'est c'est un peu dur des fois parce que je parle pas la langue.
Mais euh, quand même, je trouve ma petite routine tous tous les jours. Euh, je vais au même marché. On ne se parle pas la même langue, c'est juste des vibes, quoi. Mais <laughs> on, on, on comprend bien. <laughs>
Ya şöyle yani evet farklı oldu. Zor olabiliyor bazen çünkü ben son iki senedir Fransa'da oynuyordum Avrupa'da. Dolayısıyla bugün burada Türkiye'de dilini bilmiyorum. Dolayısıyla e, bazen iletişimde zorlanabiliyorum ama kendi küçük rutinimi oluşturdum. Her gün işte aynı markete gidiyorum. Konuşamasam da bir şekilde anlaşıyoruz. O sinyal, o havadan anlaşabiliyoruz. Dolayısıyla bir sıkıntım yok.
Anlaşmak demişken takımda en çok kiminle vakit geçiriyor? Böyle takım arkadaşlar arasında kimlerle daha fazla anlaşabiliyor diyeyim.
E, dans l'équipe, qui est la personne que tu passes le plus de temps ou que tu as, enfin, t'as le plus de vibe?
Hmm. <laughs> Bah, c'était bien sûr les deux Américaines, Tina et Ariel. On mangeait euh, pas mal ensemble. euh, Et puis, euh, oui, bien sûr, je parle beaucoup avec euh, les francophones <laughs> dans le vestiaire, avec euh, Emma, Julie et Marianne. Mais euh, je m'entends très bien avec tout le monde, c'est c'est vraiment facile.
Ee, şöyle yani herkes aslında çok iyi anlaşıyorum. Çok kolay çünkü ama biraz daha Tina ile Ariel'le fazla vakit geçiriyorum. Sonra daha Frankofon olanlarla işte Julie, Emma, Badian'la daha çok daha çok konuşma şansım oluyor ama herkesle çok iyi anlaşıyorum. Yani çok iletişimimiz çok kolay çünkü.
Gerçekten yani takım içinde de öyle hiç böyle şey yok. Hani her zaman aile ve arkadaş ortamı olduğu için yeni gelenler de, yani bu sene takımımıza katılanlar da hiç o adaptasyon sürecini yaşamıyor. Hiç ayrımcılık hissetmiyor kendinde. Yavaş yavaş da programımızın sonuna geldik. Onu da çok tutmak istemiyorum çünkü çok yorgunlar biliyorum. E, tabii ki taraftarımıza mesajı alacağım. Çünkü gerçekten ona ayrı bir ilgisi var taraftarlarımızın. Onu da sormak istiyorum. Ne mesaj vermek ister taraftarlar?
On est vers la fin du programme parce que vous êtes très fatigué, donc on veut, euh, ça va être un peu plus court. Euh, juste un dernier message pour les fans parce qu'on sait que les fans te supportent beaucoup. Tu as, as quelque chose de spécial avec les fans ici, donc euh, est-ce que tu as un message pour eux?
Bah, j'ai jamais vu euh, des fans comme ça, c'est vraiment incroyable. Genre dans chaque pays, on a un petit poche euh, des fans partout. On est genre le, le plus, je sais pas, motivé, le plus euh, énergétique. C'est vraiment incroyable. Et tu sens, bah, moi je sens vraiment l'amour ici pour le basket, pour, pour nous. Euh, même si des fois ils connaissent pas, ils connaissent même pas nos noms des fois, mais juste parce qu'on a le Fener, ils, ils sont là pour, pour nous. Donc euh, ça fait vraiment du bien de voir ça, surtout dans le basket féminin. C'est quelque chose de très unique et très rare. Donc euh, je suis vraiment honorée de juste de faire partie de ça.
Ee, ya ben böyle bir taraftar görmedim açıkçası. Çünkü nereye gitsek en azından salonun en ücra köşede bile, en uzak, en uzak noktasında bile dünyanın, Avrupa'nın e, köşede bir Fenerbahçe taraftar bir grup görüyorum.
Yani ve bu gerçekten kadın basketbolda çok nadir olan bir şey. Bu da bizi çok gururlandırıyor. Bazen bizi tanımıyor olabilirler ama sadece o Fenerbahçe logosunu taşıdığımız için bizi destekliyorlar. Bu beni gerçekten çok onore ediyor ve çok mutluyum çünkü hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım şimdiye kadar.
Harika. Çünkü biz bir spor kulübüyüz. <laughs> Teşekkür ediyorum kendisine. Bizi kırmayıp antrenman sonu Yorgun Argın programımıza katıldığı için. Biz yine tabii ki görüşeceğiz Fenerbahçe Televizyonu'nda. Bol bol hem maçlarını hem de takımımızın tüm programını sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Derin, sana da çok teşekkür ediyorum. Tercüme için idari menajerimiz Derin Yener'e de teşekkür edeyim. Son olarak programı kapatmadan da Fenerium'a da teşekkür edeyim bu üstümdeki için. Fenerium'a da teşekkür ettikten sonra programımızın sonuna geldik. Biz yine bu programımızda kadın basketbolumuza dair her şeyi konuşmaya devam edeceğiz diyelim. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.